Burada sormamış ama öncelikle bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Kaç tanedir diye sormuş. Dolayısıyla x y ikilisi var. Böyle denklemlerin çözüm kümesinin olduğunu önce göstermemiz gerekiyor. Bunun için de şuna bakıyoruz. iki ile üçün en büyük ortak böleni E B O B'u birdir. Bu sayı sağ taraftaki sayıyı bölüp bölmeyeceğine bakıyoruz. bir, on ikiyi böler. Dolayısıyla artık çözüm vardır diyebiliriz. Zaten kaç tanedir demiş, var olduğu garanti. Öklit algoritması uygulayalım burada. üç eşittir. iki cinsinden yazarsak, yani bölerek kalanı bulduğumuzda bir çarpı iki artı bir olacak. Daha sonra da iki eşittir. iki çarpı bir dediğimizde zaten kalan sıfır olacak. Dolayısıyla şunu alabiliriz. Şimdi burada kalanımız birdir. bir eşittir dersen burada üç eksi iki olacak. iki çarpı birden dolayı. Her iki tarafı on iki ile genişleteyim şimdi burada. on iki ile çarptığım zaman on iki eşittir üç çarpı on iki artı diyelim. Yine on iki ile genişletiyoruz burada. Ee, iki çarpı eksi on iki diyebiliriz. üç ve iki burada aralarında artı olduğu için bu şekilde yazdık. üç çarpı y, yani burası y eşittir on iki olacak. iki çarpı x, burası da x olacak. Demek ki bunu sağlayan başka herhangi bir değer yok. Kaç tane x y ikilisi vardır? Bir tane, eksi on ikiye on iki noktasıdır.